Gelmiş.
Sıkıntı yok. Alıştı artık, alıştı.
Şey kullanabiliyor mu? Şey telefon.
Telefonu açık bırakıyorsun değil mi?
Bir tarafını açık bırak.
Bırak bırak.
Alttan alsın.
Hı hı.
Gözün altından.
Ha,
Tamam.
Sayın Başkanımıza bu e, vatandaşımıza yapılan, yaptırdığı hizmetten dolayı çok teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsun. Allah bir yol bin kere razı olsun. Saygılarımı sunarım.